Merhaba arkadaşlar, yeni bir Call of Duty serisine hoş geldiniz. Call of Duty World at War yeni oyunumuzla birlikte daha kalkacağız inşallah. Oyunumuzun konusu bildiğiniz üzere savaş, Japonya ve Sovyetler Birliği savaşı. Oyunumuz Türkçe altyazılı. Umarım beğenip hoşunuza gider. Bu arada videomu izliyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ya. Yeni oyundan başlayalım arkadaşlar. Çünkü ben bunu oynadım. Oynadım derken şöyle kaydetmek için oynamıştım. O da maalesef her zamanki gibi müzik sesini kapattım ya, kıstım ya. Sanki sessiz oldu gibi geldi bana ya oyun.
Makin Atoll. Little more than sand, trees, and a small Japanese military base. Miller's reconnaissance team landed there almost a week ago. Since then, the waiting's over.
Bunu açarız ya.
We're going in.
Bir dakika oyun açılsın. Şuradan hemen seçeneklere ses 50 yapalım. Konuşma sesi yüksek olsun. Tamam.
You think because you say nothing, you are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。
Don't tell him a fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。
Alt yazıyı biraz büyük ayarladım arkadaşlar. Abicim savaşta esir düşmeyecek böyle adamların şeyine ya.
二人とも 殺せ。
Öldür onu dedi.
Go to hell.
İkisini de öldür dedi daha doğrusu.
貴様は強くない。
Miller, you're okay.
Seni de keseceğim dedi ama
Thank God. We're gonna make 'em pay for what they've done.
arkadaşımız geldi. Red Book. Sullivan.
Grab a rifle. We're gonna tear this place apart. Roebuck, signal the strike team.
Peki ya. Bir silah kap dedi. Buranın altını üstüne getir dedi.
We are go! Move, move, move! Robot, right flank!
Tamam bir geçin de gidelim.
Take them out!
Go go da.
We gotta stay together. We need cover now!
Understood! I can see them!
Keep up!
Abi bu adamlar niye ölmüyor?
Keep behind me.
Aha, el bombası.
Don't leave so much as one of the bastards standing!
Bir geçin, el bombası geçin. Orada gitmem abi.
Watch our flank! Don't let them surround us!
Oradan gitmem ora.
You want more?
Bekle dostum. Bak kalkmazsın inşallah.
Look alive! They're close!
O da güzel. O da gitti.
Grenade! Not a problem!
Zero! We need some cover!
Lan hem benim adam öldü hem düşman öldü.
He's gone!
Oo, tam kafadan yedi lan. Buradan hemen bir
Help Ryan! Save him!
More of them! Hold your position!
hadi gidelim, hadi hadi.
Well done, Marines. Keep moving.
Şu fare ayarlarını bir düzeltmemiz lazım.
Take out that MG!
I can't get a clear shot!
Then shoot through the damn wood!
Bir önümde geçsene giz. Şu otomatikli silahı alayım.
Don't let them get another crew on it!
Abi geriye çık. O adam intihar komandosu mu ne? Lan diye hadi lan. El bombası geliyor. Buradan sık ya.
Getting close!
Bu silahı değiştireceğim ben ya.
They're coming this way! By the dirt road!
Lan şunu bir alın hele siz ya. Oradan. Şunu bir alın hele. Abi el bombası kaç. Çok el bombası attılar kaç. Buradayım dostum, burada burada. Lan beni. Abo kaç oğlum, kaç kaç kaç.
Keep it up. Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
Abi ben bu silahı değiştireceğim ya.
This place creeps me out.
Heh. Bu silahın sanki etkisi yok gibi ya.
Tojo's at home in this shit. Eyes peeled.
Bizim gözümüz zaten dört dostum.
What the hell is this?
Check it out.
Looks like a temple or some shit.
Shit! Damn it! Booby trap!
Hold your ground!
Here they come!
Hold your ground!
Abi. O nasıl iş lan? Nereden çıktı o? V'ye bas dedi ya. V'ye de basamadım birdenbire ya.
Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
Evet. Biraz mermi toplayayım şuradan.
This place creeps me out.
Dur bir dakika.
Tojo's at home in this shit. Eyes peeled.
Tamam. Hadi yürü gidelim. Ayarlarını yükselttim. Acaba biraz düşüreyim mi neydim bunu ya? Bir saniye arkadaşlar. Seçenekler. Grafikler. Maalesef oyun içerisinde düzelmiyor.
What the hell is this?
Check it out.
Looks like a temple or some shit.
Shit! Damn it! Booby trap!
Hold your ground!
Here they come!
Hold your ground!
Abi bir önümüzde geçseniz o adamları vuramadım lan. Bunu da kurtaramadım ya. Ya her ipe her şeye koşulur mu abi ya?
Support squad should be there any minute now.
Savaştasın ya. Bu tuzaklarına dolu her taraf. Mayın döşerler.
Pick up the pace, people.
Shit, they've been spotted.
They're pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Rover, MG on the right. The other one's mine. Go!
Take out that spotlight.
Şu makineli tüfekleri almam lazım. Lan bu beni nerede vuruyor lan? Abi çok.
You can see us! Watch it!
Aha.
Grenade coming at us!
El bombası kaç dostum. Tamam bunlar benim adam. Şunun üstündeki adamı düştü mü? Tamam güzel. Hadi gidelim. Basit ve hızlı hareket ettik.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean. You hear me? Quick and clean.
Tamam duyduk duyduk komutan.
Stay sharp.
Çabuk ve temiz.
What the hell?
Abi burada sanki bir sinsilik
We took these guys out.
Radio command.
sezdim.
Find out if another unit came in ahead of us.
Sezdim ama ne sezdim? Aha.
Ambush!
Move!
Geriye çekil, geriye çekil.
Move!
Lan adamı vuramadık lan.
Abi şuraya bir G diye basıp da bir bomba atsam. Ondan sonra aha. Geç oğlum, geç geç. Her tarafa el bombası attılar ya. Gene el bombası ya.
What the hell?
Basit yeri geçemedik ya.
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Ambush!
Move! Move!
He's in bad shape!
Hadi hadi, çok kişiyi düşürdüm hadi. Biraz yardımcı olun.
Look alive! Get close!
Burada başka adam var mı? Yok. Ulan kafanda mermi yedin sen. Nasıl oluyor desem böyle. Abicim şuradan ben bir mermi toplayayım. Belki bu. O ne lan? Gene geldiler. Dostum.
They're moving in!
Lan hadi lan hadi lan. Hadi. Sen el bombası mı istiyorsun? Al sana el bombası. Abi buradan çıkamıyorsan sende sıkıntı büyük demektir.
Japanese infantry!
Bir el bombası da sen al.
Understood!
Daha hala gidiyor ya.
Not a problem!
Shit! Grenade!
Bekle dostum ya.
They're getting close! Cover fire now!
I need covering fire! Reloading! Enemy infantry moving in!
Abi buradan bir silah bulmam lazım.
Get him off you!
Reloading! Compound's just ahead. Keep moving.
Tamam güzel. Tamam da şunu almam lazım. Bir dakika.
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Bir saniye.
Time ain't on our side.
Ne yapıyor?
Hit that barrel!
Tamam tamam tamam. Zamanımız kısıtlıysa tamam hallederiz.
That's the way you do it! Go, go, go! Hudson squad's landing over there on the right! That's our extraction point! I'm on it!
Abi el bombası ya. El bombasına niye denk geliyorum ben ya?
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Abicim ben şurada bir silah ayarlamam lazım. Şuna bakayım. Heh.
Time ain't on our side. Hit that barrel!
Tamam. Bekle bekle tamam. Zamanımız kısıtlı.
Shit! Grenade!
Lan oğlum. <laughs> F'ye basacağım. <laughs> G'ye basıp bomba attım ya.
Robot, start the truck!
Şurada mıydı o silah?
Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Tamam dostum tamam. Hadi başlayalım.
Go, go, go! Hudson squad's landing over there on the right. That's our extraction point.
They're getting close!
Aa.
Robot, blow that ammo bunker.
Miller, back me up!
Lan mermi yok dedi lan.
Come on, let's go!
Abi mermi yok diyor lan. Hele bir vurun şunları ya.
Get back here! They're coming this way! Guard that door! Miller, get to work planting those charges.
Komutan. Şey yok şey. Mermi yok.
Damn! Timer's fried. We may only get a few minutes before detonation. Charges set. We're leaving now!
Hadi gidelim hadi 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 hadi.
They rig the charges. We need to get to the extraction point ASAP.
Charges are ready to blow! Move!
Miller, you're with me.
Tamam tamam.
They're all around.
Ya bu el bombaları var ya. Öf. Lan.
I got you!
Adam beni. Abi beni adam kesiyordu lan. Canlı canlı.
Okay, we're leaving!
Come on!
Everyone, keep down!
You're gonna be okay. Just hang in there.
De bakalım.
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
They better not be.
Ey, her tarafa patlayıcı yerleştirmişiz.
Years after the raid on Macon,
Bunu bayağı oynarız arkadaşlar.
Peleliu Island, no POWs to rescue.
Evil Eaton'ı da atacağım ben şimdi arkadaşlar. İki video birden.
Field and cripple their supply.
Hangisi hoş ama ilk korku oyununda biraz acemiliğime denk geldi arkadaşlar.
Alongside familiar faces, fresh-faced
İnşallah ileriki zamanlarda biraz daha böyle güzel olacak inşallah.
myself. We're known as the old breed. Old, we're not even out of our 20s.
Görevi başlatmak için bir tuşa bas dedi. Resistan kem dedi. Ne dedi?
It's time.
Peru, Miller.
Good luck, all of you. This is it, Miller.
Evet, bir dahaki videomuzda arkadaşlar bu bölümü geçeceğiz.
Okay, keep it together and we'll get through this in 3 days.
Deniz Kuvvetleri'nin Pasifik Okyanusu'nda
There they go.
karaya çıkartma yapacağız herhalde.
Bastards ain't gonna know what hit 'em.
Bilmiyorum konusunu çünkü oynamadım buradan öte.
Navy's been bombing the hell out of the island for 2 days straight.
Hadi görüşmek üzere.
No, we hit any resistance?
Hoşça kalın.